kalbi duygularımla saygıyla selamlıyorum. Başbakan Sayın Miço ve heyetini Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendisine bir kez de sizlerin huzurunda Ankara'mıza hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz üzere yüksek düzeyli işbirliği konseyimizin beşinci toplantısı çerçevesinde Aralık ayında Atina'yı ziyaret etmiştim. Diyalog kanallarını açık tutma, ilişkilerimizde yaşanan ivmeyi geliştirme noktasında karşılıklı mutabakatımızı teyit etmiştik. Bu müşterek anlayışı dostane ilişkiler ve iyi komşuluk hakkında Atina bildirgesiyle de kayıt altına almıştık. Değerli Kiryakos'un beş ay sonra iadeyi ziyarette bulunması bu mutabakatın bir yansımasıdır. Kendisine ikili münasebetlerimizi ilerletme konusundaki samimiyeti dolayısıyla teşekkür ediyorum. Türkiye Yunanistan arasındaki işbirliği ruhunun güçlenmesinin hem her iki ülke hem de tüm bölgemiz için hayırlı olacağı inancındayız. Sayın Başbakanla biraz önce dar kapsamlı, son derece verimli, samimi ve yapıcı bir görüşme gerçekleştirdik. Görüşmelerimizde ikili gündemimizde yer alan konuları etraflıca gözden geçirdik. Geçtiğimiz yıl yaklaşık 6 milyar dolar olarak gerçekleşen ikili ticaretimizi 10 milyar dolara çıkarma hedefiyle çalışıyoruz. Dış ekonomik ilişkiler kurulumuz ile Yunan Ticaret Odaları Birliği arasında imzalanan ortak iş konseyi kurulmasına ilişkin anlaşma çabalarımıza büyük katkı sağlayacaktır. Deprem kuşağında yer alan ülkelerimiz tabi afetler karşısında komşuluk hukukunun gereğini hep yerine getirmiş birbirlerinin yardımına ilk koşan ülkelerden olmuşlardır. Yine bugün imzalanan afet ve acil durum yönetimi alanında mutabakat zaptı bu kulvardaki ahdi zeminimizi sağlamlaştırmıştır. Ziyaret vesilesiyle imzalanan sağlık ve tıp bilimleri alanlarında işbirliğine dair anlaşmayla da işbirliğimizi tahkim etmiş olduk. Kıymetli basın mensupları, görüşmelerimizde Türk-Yunan ilişkilerindeki birbiriyle bağlantılı sorunları da ele aldık. Atina bildirgesinde çerçevesi çizildiği şekilde sorunlarımızı samimi diyalog, iyi komşuluk ve uluslararası hukuk dahilinde çözme irademize bağlıyız. FETÖ, PKK ve DHKPC gibi terör örgütleriyle mücadelede gündemimizin üst sırasındaydı. Yunanistan'la terörle mücadele konusunda anlayış birliğimiz giderek güçleniyor. Terör örgütlerine bölgemizin geleceğinde yer olmadığına dair mutabıkız. Komşumuz ve NATO müttefikimiz Yunanistan'dan beklentilerimizi bugün Sayın Başbakanla bir kez daha paylaştım. Azınlık konusuna iki ülke arasında beşeri bir dostluk köprüsü olarak görüyoruz. İlişkilerimizdeki olumlu atmosferin Yunanistan'daki Türk azınlık ve soydaşlarımızın haklarının karşılanmasına katkı sağlamasını bekliyoruz. Kıbrıs sorununun adadaki gerçekler temelinde adil ve kalıcı bir çözüme kavuşturulması mühimdir. Böyle bir adımın atılması tüm bölgemizin istikrar ve huzurunu güçlendirecektir. Görüşmelerimizde Gazze'de yaşanan soykırım başta olmak üzere bölgesel gelişmeler konusunda da fikir teatisinde bulundu. İsrail yönetimi ateşkes çağrılarına kulak tıkadığı gibi destekçilerine dahi meydan okumaktan geri durmuyor. Vicdan sahibi tüm kesimlerin çağrılarına rağmen masum sivillerin son sığınağı olan refahı acımasız şekilde hedef almaya devam ediyor. 15 bini çocuk, 35 bini aşan Filistinli masum sivilin katledilmesi karşısında Batılı ülkeler başta olmak üzere uluslararası toplum sesini artık daha gür çıkarmalıdır. Doğu'dan Batı'ya bu zulme ortak olmayalım çağrısıyla her hafta meydanları dolduran tüm vicdanlı insanları buradan bir kez daha saygıyla selamlıyoruz. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun Filistin'in tam üyeliği konusunda aldığı karar kalıcı çözümün anahtarının 1967 sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve toprak bütünlüğünü haiz Filistin devletinin tesisi olduğunu göstermiştir. Yunanistan'ın da kararı destekleyen 143 üye ülke arasında yer almasından memnuniyet duyduk. Filistinli kardeşlerimiz adına Sayın Başbakan'a teşekkürlerimi iletiyorum. Türkiye olarak İsrail'i ateşkese zorlamaya ve Filistin devletinin tanınırlığını artırmaya yönelik diplomatik temaslarımızı kararlılıkla sürdüreceğiz. Komşumuz Yunanistan'ın da Gazze'de katliamların durması amacıyla yürütülen uluslararası çabalara destek olmasını bekliyoruz. Değerli basın mensupları, Aralık ayında Atina'dayken Yunanistan'la aramızda çözülemeyecek büyüklükte bir sorun olmadığına dair inancımı sizlerle paylaşmıştım. Bu bir süreçtir. Daha fazla netice vermesi için titizlikle ilerletilmesi gerekir. Her görüşmemizde işbirliğimizin geleceğine dair ümitlerimiz, görüş ayrılıklarına rağmen diyalog kanallarımızı açık tutarak olumlu gündeme odaklanıyoruz. Burada bir hususu açıklığa kavuşturmakta fayda görüyorum. Türkiye herkesin malumu olduğu üzere kültürel mirasın korunması noktasında örnek alınan bir ülkedir. Sayın Başbakan'a da belirttiğim üzere Kariye Camii'mizi 2020 yılında aldığımız karar sonrasında titiz bir restorasyon çalışması sonucu yeniden ibadete ve ziyarete açtık. UNESCO kültür varlığı olan her bir eserin korunmasına milletimizle birlikte tüm insanlığın istifadesine sunulmasına büyük önem veriyoruz. Kariye Camisi de Yeni kimliğiyle herkesin ziyaretine açıktır. Biz pozitif gündeme bu minvalde somut ve yapıcı fikirlere yoğunlaşmakta kararlıyız. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Sayın Başbakan ve kıymetli heyetine ziyaretleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. İstişarelerimizin ve imzalanan anlaşmaların Başta ülkelerimiz olmak üzere tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sayın Miçotakis'i bu kez yüksek düzeyli işbirliği konseyimizin mütakip toplantısını gerçekleştirmek üzere yeniden Ankara'ya bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Sayın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, sevgili Tayyip, hanfendiler, beyefendiler. Ben şundan başlamadan edemeyeceğim. Öncelikle e, olağanüstü misafirperverliğiniz için e, size ne kadar müteşekkir olduğumuzu dile getirmek istiyorum. Bu dördüncü Ankara ziyaretim, yani son on ay boyunca gerçekleştirdiğim dördüncü ziyaret oldu ve bu ziyaretlerin e, sayısı da şunu gösteriyor. Aramızdaki iki komşu olarak aramızdaki anlayış ve ilişki ortamı devamlı daha olumlu bir şekilde gelişiyor. Ve bu pozitif ilişkiler çok olumlu bir günlük yaşamı gerçekleştirmemizi yardımcı oluyor ve tabii ki biz Atina'da gerçekleştirilmiş beşinci yedek toplantısından ve imzalanan mutabakat zaptı ardından bu olumlu gelişmeleri devam ettirmeye. E, kararlı olduğumuzu gösterdik. Özellikle güven artırıcı önlemler ve başka e, pozitif e, e, işbirliği ajandası e, bizim yöremizde istikrarı sağlayacak önemli önlemlerdir. Bu yaklaşım elle tutulur sonuç vermiş bulunuyor ve tabii ki bu sonuçları kazan kazan zemininde elde etmiş bulunuyoruz. Mesela ekonomi ki e, siz kendiniz buna değindiniz Sayın Cumhurbaşkanı yani yatırımlar artmıştır ve ekonomik anlamda işbirliği e, ekonomi işbirliği ticaret işbirliği hacmi e, gün be gün gelişmektedir. Ee, aynı zamanda geçen aylarda mart ayında e, Türk ve Yunan iş adamları çok önemli bir konsey gerçekleştirmiş bulundu ve tabii ki bu konsey üyelerinin çalışmaları sayesinde biz ortaya koyduğumuz hedefi gerçekleştirmek konusunda kararlı olduğumuzu da tekrar edebilirim altını çizerek tabii. Aynı zamanda iki halk eee benim bağlandığım şekilde e, çok önemli bir inisiyatifin meyvelerinden faydalanmaya başladılar yani 10 Ege adasında bize muafi, muafiyetinden faydalanarak bu 10 Ege adasını serbestçe e, ziyaret edebiliyorlar ve gerçekten bu çok yani sınır kapısında yapılan kısa bir kontrolden sonra hem hızlı hem kısa bir sürede gerçekleştirilen bir süreçtir ve bunun ekonomik alanda da önemi çok önemli ve iki halkın daha az bürokrasi acısından, izdirabından eee e, yaşamadan birbiriyle bir araya gelmeleri, birbirlerini tanımaları eee çok büyük önem arz etmekte. Aynı zamanda göçü özellikle düzensiz göç meselesine değinme fırsatımız oldu. Eee Ümitsiz insanların acısının istismarını yapan insan tacirlerini durdurmak için sarf ettiğimiz çabalar çok çok olumlu sonuçlar vermeye başladı. Türkiye bu konuda çok kararlı bir şekilde ve çok pozitif katkıda bulundu. Biz Avrupa kararları ışığında da Türkiye'nin Avrupa fonlarından bu konuda faydalanabilmesi için çalışıyoruz ve azınlıklar meselesinde de dile getirdiğiniz gibi beşeri bir e, ...dostluk köprüsü rolünü üstleneceklerini sanıyorum. Azınlıklar iki ülkenin e, renkliliğine katkı bu, bulunmakta. E, Trakya'da e, Hristiyan ve Müslüman nüfus... ...çok ahenkli bir şekilde bir arada yaşamlarını sürdürmektedir. Daha önce de altını çizdiğim gibi azınlıkların dini bir azınlık olduğunu Lozan Anlaşması çerçevesinde görebiliriz ve tabii ki burada eşit vatandaşlık ilkesi ışığında bu Müslüman vatandaşlarımıza Yunan devletinin yine bu ilke sayesinde iyi davrandığına inanıyorum. Ee, Müslüman azınlığı biz e, Yunanistan'ın sosyal ve kültürel hayatına katkısı çok büyüktür. Ee, ne yazık ki Türkiye'deki Hristiyan azınlığın e, sayısı ufalmıştır. Ancak burada da tabii ki dini e, özgürlük ve e, Hristiyan eserlerinin e, UNESCO e, anlaşmalarında ve şartlarında öngörüldüğü gibi koruma altına alınması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü açıklıkla ve sam, samimiyetle dile getirdiğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı Kari e, caminin e, tekrar bir ibadet e, yeri olarak e, işlev görmesi e, bizim bizim için üzüntü yaratan bir e, e, gelişme oldu e, bu olağan üstü e, e, mekanın bütün insanlığın e, bir e, eseri olduğunu, bütün insanlığa ait olduğuna inanıyorum. Hanfendiler, beyefendiler, cumhurbaşkanı Erdoğan'la Ukrayna ve Orta Doğu'daki gelişmeleri görüşme fırsatını elde ettik. E, bizi çok büyük meraka düşüren gelişmeler gözümüzün önünde gelişiyor ve hem Rusyanın despotik tavrını hem de Orta Doğu'da gerçekleşen gelişmelerin karşısında biz bunları reddettiğimizi dile getirdik. Türkiye ile bazı özellikle Orta Doğu konusunda bir görüş ayrılığı söz konusu olmaktadır. İsrail'in bir terör sonunda verdiği kurbanlardan sonra e, Gaza bölgesine girmesi e, ve e, terör örgütü olarak kabul ettiğimiz e, haması Türkiye'nin değişik bir yaklaşımda, değişik bir niteleme ile gördüğünü biliyoruz. Ancak e, bölgede akan kanın durdurulması konusunda İkimiz de hem fikiriz ve Gazze'deki e, sivil insanların vatandaşların korunması gerektiği e, de konusunda hem fikiriz ve gerçekten Rafa'da, refahta gerçekleştirecek bir kara. E, işgalinin ve hücumunun e, kabul edilmez bir harekat olacağın konusunda da hem fikir kaldık. E, Uluslararası camianın üyesi olarak bu konularda mutabık kaldık ve aynı şekilde e, çözümü henüz çö henüz çözüme kavuşmamış Kıbrıs konusunda da. E, uluslararası e, mevzuat ışığında bir çözüm bulmak e, çok önemli oldu. Sayın e, Oki'nin e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin yardımcısının söylediği gibi Güvenlik Konseyi'nin öngördüğü yapıcı görüşmeler sayesinde iki tarafın bu sorunu bir çözüme bağlayacağını umduğunu söylemişti. Biz de buna katılıyoruz. Yunanistan var olan zorluklara rağmen Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne ortaklık sürecine destek vermeye devam etmektedir ve Avrupa-Türkiye ilişkilerinin yakın gelecekte ee, çok olumlu bir şekilde tekrar e, hayata geçirileceğini e, inanıyoruz ve e, bu perspektife inanıyoruz. Sayın dostum, Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı, e, görüş ayrılıklarımıza rağmen e, biz kazan kazan zemininde e, bir işbirliğine açık olduğumuzu. Bu aşamada bile ispat etmiş olduğumuzu söyleyebiliriz. İkimizin de sivil koruma konularında işbirliğimizi daha da geliştireceğimizi e, konusunda mutabık kaldık. İklim değişikliği ve deprem bölgesi deprem co coğrafyaları içerisinde yer almamız bizi mutlaka afet ve acil durum yönetimi konusunda bir işbirliğine götürüyor. Bu çok mantıklı bir gelişme ve e, dışişleri e, bakanlarımızın e, görüşmeleri sayesinde çok olumlu adımlar atmış bulunuyoruz. Bu son yıl içerisinde çok hızlı ve istikrarlı bir şekilde atılmış bulunan bu adımlardan sonra biz tekrar hem Washington'da hem New York'ta NATO'nun 75. yıl dönümü dolayısıyla tekrar bir görüşme fırsatını elde edeceğimize inanıyorum. Ve Yedikin bir sonraki toplantısının Ankara Ankara'da gerçekleşeceğini, bu yıl içerisinde gerçekleşeceğini inanıyoruz ve bundan memnuniyet duyuyoruz. Çok teşekkür ederim. Değerli dostum, ben de öncelikle teşekkür ediyorum. Ama mutabık kalmadığımız çok önemli bir konu var. O da ben Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmüyorum. Tam aksine Hamas ta 1947'den itibaren toprakları işgal edilmiş ve bu topraklarının işgalinden sonra da topraklarını koruma altına alan bir direniş örgütüdür ve bu direniş örgütü ne yazık ki İsrail'in acımasız 45 bini bulan şu andaki insan kaybına karşı oraları koruma mücadelesini veren bir direniş örgütü durumundadır. Bunu görmemiz lazım ve şu an itibariyle 40 bini aşmış insanlığı kaybetmiş olan Hamas'a eğer terör örgütü dersek bu acımasız bir yaklaşım olur. Dolayısıyla ben Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmüyorum. Tam aksine Hamas'ı kendi topraklarını ve kendi insanını korumanın mücadelesini veren insanlar olarak görüyorum. Ve bunlara karşı sizlerin de nitekim Birleşmiş Milletler'de sizler de olumlu oy vermek suretiyle orada bu acımasızlığa katılmadınız, ortak olmadınız ve bundan dolayı da sizlere ayrıca ben de teşekkür ediyorum. Ama şimdi orada bir terör örgütü olmadığını sizler de ortaya koydunuz. Ama şimdi burada terör örgütü derseniz buna üzülürüz. Ben asla Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmüyorum ve şu an itibariyle de adım adım Hamas'ı takip ediyorum ve ülkemde şu an bini aşkın Hamas'ın mensupları hastanelerimizde hepsi tedavi altında böyle işi sürdürüyoruz. Ben inanıyorum ki Sizlerle belki burada bir yanlış yaklaşımımız olabilir. Ben bu yaklaşımınıza asla katılmıyorum, katılamam ve bu haksızlık olur. Çünkü bunca Hamaslı öldürülüyor. Tüm Batı malum bunlara her türlü silahla, mühimmatla saldırıyor ve bütün bunlar karşısında 1947'den bugüne kadar bu topraklarından sürekli tecrid edilen, toprakları işgal edilen İsrail tarafından Hamas'ı eğer sizler terör örgütü derseniz buna üzülürüm. İsterseniz bu konuda Ama mutabık kalmadığımız için aramızda mutabık katıldım. katıldım. Ancak evet. e, hemen bir ateşkes anlaşmasının imzalanması konusunda mutabık olduğumuzu söyleyebiliriz. Çünkü Filistinli halka bu acımasız politikaların kurbanıdır. Αυτό μπορεί να γίνει αυτό που λέτε μπορεί να γίνει σας ευχαριστώ